He.
Evet arkadaşlar. Tüm gelen kardeşlerime varsınız.
Yani biraz darbuka çalar, biraz darbuka da
Darbukayı bırakmış ya bu ne? Darbukayı bıraktı sen herhalde.
Bıraktım, unutmam yani.
Sen herhalde enstrümanı da bıraktın kanki. Sen direkt şeye bağladın sen. Soloya. Soliste yani.
Pazar günü Büyükçekmece'de sahnem var sahilde.
Soloda mı?
Büyükçekmece'de pazar günleri sahilde sahnem var. Yani gelsen yakın.
Kanki ben nasıl geleyim oraya? Gelirsem Yonca'yla gelmem lazım. Bebek var, gelemem.
Yengemi al gel de baba, bebeği de al, yeğenimi de al gel diyorsun.
Saçmalama lan, oraya nasıl sokayım ben bebeği?
Oğlum lüks mekan var, meyhane ama ya. Yengeye şey bıraksana yengeme. Annene bırak.
Ne, o da öyle diyordu.
Ya bir günlük kahrınızı çeksin sonuçta yani kaynanası yengemin.
Hallederiz bir ara ya.
Yani her pazar günü Büyükçekmece'de sahilde benim meyhanede sahnem var. Bütün dostlarımı beklerim.
Ön masalardan ayarlarsam gelirim.
Yani
Ben çalayım. Ben nasıl çalar?
Hadi öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Sağ olasın. İnternetten mi acaba? Yok kardeşim, aleyküm selam. Nasıl olmaz ya? Selam.
Bitlis'in Adilcevaz ilçesine bağlı 7 mahalleli 3000 nüfuslu Aydınlar Belediyesi'nin %50'si karla mücadeleye gidiyor.
Efendim reis hoş geldin.
Adilcevaz ilçesine bağlı 1820 rakımlı 7 mahalleli 3000 nüfuslu Belediyesi boyu yüksek rakımlı mahalle mücadeleye
Yalnız belediyemizin bütçesi %60'ı karla mücadeleye gidiyor. En yüksek mahallemiz de Kışlalı mahallemiz 2317 rakımlıdır.
Oo, çarşambaya selamlar olsun.
Karla mücadele ediyoruz. Tam Nisan'a kadar kar mücadelemiz devam edecektir.
Karla mücadelesinin büyük bir 408 rakımlı Dağ eteğinde bulunan 317 rakımıyla Türkiye'nin en yüksek yerleşim yerlerinden biri oldu.
Kara hoş. Düz durum. Diyesem hala bir düz durak göre yani. Hediye mi gelir dayı?
Kızılhan Dağı'na tırmanan dağcıların yol güzergahı olduğundan sürekli
Hediye mi geliyor? Hediye mi atacaksın?
Mayıs ayına
Gelende sana arayacağım. Qadan qalım. Mekana da gideriz. Sıkıntı yoksa.
karla mücadele ekibi görev başında.
Arayacağım seni.
E o zaman bastır gelsin dayı o zaman. Galatasaray teşekkür ediyorum.
Bitlis'te 28 yıl önce başladığı
Teşekkürler. Evet kara dayımız burada.
sürdüren Haydar Yılmaz,
Deyir belə bir düzdür bir hediye gönderin. Ben de düzdürdüm o zaman.
bazen aylarca satılmayı bekliyor.
Ben sana selamlar olsun.
Bitlis'in geleneksel el sanatlarından biri olan Harik
Evet, Tan 34 25. Salam.
Harik gerçekten zorlu bir sanat.
Oo, dayıcım parfümlüyor buraları. Evet, teşekkürler.
Geçerek
<coughs> Oo.
Harik yapımını 1997 yılında öğrenen sanatı Haydar Yılmaz, kullanılan malzemeler titizliğine kadar Harik
Parfümün ardından kara dayımız dostluk kolyesi gönderiyor. Geldi mi? Geldi. Oo. Eyvallah baba. İstanbul'dasın değil mi abi?
Yaparken parmaklarımız kemiklerimize kadar ağrıyor. Özellikle ipi yaptığımız zaman ilk aslında elimiz, parmaklarımız yanıyor.
Kesene bereket abi. Yaparsın, sıkıntı yok.
7 yıldır mesleği yapıyorum.
Haydar Bitlis'in kimliğinin bir parçası olduğunu ve bu geleneksel sanatın unutulmaması için herkesin gereken şeyi yapması gerektiğini.
İstanbul'un neresi? Ya bu yayın donuyor ya.
Rekoru kırıldı.
5 milyon 150 bin kişiyi bu ana kadar ağırlamış bulunmaktayız. Son yılın
Iğdır'a ne zaman geleceğim? Iğdır'a biraz zor ya.
5 milyon 150 bin kişi dünyanın dördüncü, Avrupa'nın üçüncü büyük hayvan Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ni ziyaret etti.
Gülşen Polat hoş geldin. Iğdır'a biraz zor. Nurettin Bey hoş geldiniz. Filiz Torun, Sude Yılmaz, Esma. Sağ olasın Nurettin.
Muş'ta aniden bastıran yoğun kar yağışına yaylalarda hayvanlarıyla birlikte yakalanan çiftçiler 9 kilometreyi yaya ilerleyerek köye ulaştı.
Uğur Odabaşı hoş geldin.
Keçiler yarım metre karda rahatlıkça hareket edebilirler. Ağaç dallarını yiyorlar.
Koyunlar otlandığı için bu durumda mağdur kalıyorlar.
Muş'un Karabey köyünde besicilik yaparak geçer. Aniden bastıran kar yağışı nedeniyle yaylada bulunan hayvanlarını 9 kilometrelik karlı dağlardan yürüterek köye ulaştı.
Normalde 2-3 saatte bitirdiğimiz yolu, 9-10 kilometre yolu bugün Abuzer dayımla 5-6 saatte bitirmek üzereyiz. Köye az kaldı.
Tamam tamam abi.
Koyunları ahıra koyacağız.
Özelden yazdıysan ben bakarım.
Saman ve buğday vereceğiz.
1 milyon 350 bin küçükbaş, 350 bin büyükbaş hayvan varlığıyla Türkiye'nin önemli hayvancılık merkezlerinden olan Muş'ta
<clears throat> Evet elim barıştık biz.
besicilerin hayatını olumsuz etkiledi.
<laughs> Olur abi olur.
Yaylada hazırlıksız yakalanan çiftçilerin 6 saat
Özelden konuşuruz. Sen görmedim ki mesajı ya. Bir arama geldi de ondan dolayı. Sen nerede? İstanbul'da hangi sen semtinde? Ne? İyi yayınlar bunlar ne?
Ağrı'nın Diyadin ilçesinde soğuk havaya aldırış etmeyen vatandaşlar sıcak suyun tadını çıkarıyor.
Saat 1 gibi. Beylikdüzü'nde. Ne demiş Nisan'ım? Sizin barışmanıza ben sizden daha çok sevindim. <laughs> Eyvallah kardeşim sağ ol.
Diyadin ilçesinde bulunan ve cilt
Yakınız abi, gelirim sana.
birçok hastalığa iyi geldiği düşünülen kaplıcalar soğuk havalarda bile sıcak suyun gelmesine.
Kardeşim okuyamıyorum ki, o kadar hızlı geçiyor ki. Evet.
Olmaz. Kayahan, selam.
Aleyküm selam kardeşim, merhaba.
Nasılsın?
10 numara. Sizler nasılsınız? Tabii olacak tabii. Fatma Aksu.
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Benim kaldığım semt abi sana yakın yani. Bahçeşehir'deyim ben. Beylikdüzü yakın. Gelirim. Paslaşırız ya, orada şey yaparız. Pazar günü benim sahnem var. İşin yoksa gel.
Sen nereden biliyorsun Utku? <laughs>
Tamam ben sana arayacağım. Kendime biraz bir masaj yaptırayım da.
Sırf bugün bilerek bakıyorum ben. Nasıl oluyor falan diye. Bugün deniyorum her şeyi, herkesi. <laughs> Aynen aynen Mert.
Benim.
Farkındayım.
Emine Hanım nereden katılıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz?
Şimdi yorumu değiştireceğim de.
Sesim geliyor mu?
Ben şundan bir gideyim ya. Ben bunu bir sevemedim ya.
Salak şey ya. Sesimi duymuyor.
Mantar üretimi yaparak ürünlerin kilogramını 110 TL'den.
Hem istek gönderiyor hem de şey yapıyor. Adamı böyle kovarlar kardeş. Değil mi arkadaşlar? Aleyküm selam.
Hoş geldin abi.
Ağlasın baba.
Nasılsın, iyi misin abi?
Şükürler olsun sen.
İyiyim abi elhamdülillah. Ne güzel masaj yapıyor sana.
Masaja geldim, bir masaj yaptırıyorum da.
Valla kıskandım ha.
<laughs> Hey Allah'ına kurban. Sen de kendine yaptırabilirsin masaj şu anda.
Sonra bakarım ben nereden bulacağımı bilmiyorum. Bakmam lazım. Benim biraz ellerde sıkıntı var engelli olduğum için.
Olsun.
Telefona fazla dokunamıyorum.
Olsun. Rabbim sana, sen de sürprizle uyanırsın inşallah.
Ama bakalım yani. İnşallah abi inşallah. Nasıl iyi geliyor mu masaj?
Umudu
Duygu abla teşekkür ederim. Masaj iyi geliyor mu abi sana?
şu anda iyi kardeşim.
Ha, oy maşallah. Duygu abla çok teşekkür ederim.
Ben
Kesene bin bereket. Alper abi Allah razı olsun. Kesene de bin bereket olsun.